Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle Miramar'da bir başarım görevi var arkadaşlar. Çöl gezgini görevi. Aslında bu yeni Miramar bir ara böyle çöllerin, fırtınaların çıktığı bir Miramar güncellemesi olmuştu biliyorsanız. Güncellemesi yani yeni Miramar haritası geldiğinde bu başarım görevi gelmişti ama Miramar haritasındaki bazı konumlarda bazı şeyler yapmamız isteniyor bizden ve haritada yazmayan şeyler çoğu arkadaş bilmiyor. Oyuna yeni başlayan kardeşlerimiz özellikle haritadaki bu alanların nerede olduğunu bilmediği için görevi tamamlayamıyor arkadaşlar. Şimdi oyunda aslında bizde 6 tane görev yapmamızı istiyor bu başarımı kazanabilmemiz için. 6 tane görev yapmamızı istiyor. Şimdi bunun hepsini arkadaşlar sadece bir maçta nasıl yapacaksınız ve nerelere gidip ne yapmanız gerekiyor detaylı bir şekilde teker teker anlatacağım size kardeşlerim. Videoya geçelim. Görevimizi hızlı bir şekilde yapalım. Benim de tamamlamadığım bir görev ama öncesinde lütfen kanalıma destek olmak, bana destek olmak adına halen abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videoya like atarak beni desteklemeyi unutmayın kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için. Sağ olun, var olun. Şimdi hadi hızlı bir şekilde geçiş yapalım o zaman. Şimdi öncesinde ne yapalım arkadaşlar? Görevlerimize bir girelim. Başarım görevleri diyoruz. Başarım görevlerinde şöyle tabancaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabancaya tıkladığınızda zaten burada çöl gezgini görevi hemen karşınıza çıkıyor. Burada bizden istediğim Miramar'da klasik mod oynarken yapmamız gereken bazı görevler var. Şimdi burada bizden istediği arkadaşlar Miramar haritasında klasik modda bazı verdiği görevler var. Bu görevleri tamamlamamızı istiyor. Bakın ben 1, 2, 3, 4 tanesini tamamlamışım. Şu an bende 2 tanesi eksik. Ama ben size baştan sona kadar hepsini anlatacağım. Oyun içerisinde neler yapmanız gerekiyor. Tek maçta yapmanıza gerek yok. Yapamazsanız endişelenmeyin. Çıkıp bir sonraki maçta da devam edebilirsiniz. Ama tek maçta tamamlanabilecek kolay bir görev. Şimdi ben size detaylı bir şekilde alanlarına kadar hepsini tek tek göstererek anlatacağım arkadaşlar. Şu otomattan 8 içecek alma diyor. Neyse oyun içerisinde ben size anlatırım devamını. Şimdi geçelim Miramar haritamıza. 15 başarım puanı veriyor arkadaşlar bu görev. Kolay bir görev zaten, bir maçta tamamlanabilir demiştim. Biliyorsunuz maksimum 2 maçınızı alır. 150 de G para ödülü var. Başarım kasan arkadaşlar için yapılabilir yani 15 puan kötü değil. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şimdi ufaktan ufaktan geçiş yapacağız. Şimdi bizim ilk yapmamız gereken bu görevi yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Altın Mirado lazım bize. Altın Mirado ile bir tane düşman öldürmemiz gerekiyor. Onun için şurada hemen, aha haritayı büyüttüm kayboldu. Ha. Hacı Del Patron bölgesine geliyoruz. Şu kısmı işaretliyoruz. Altın Mirado burada arkadaşlar. Otoparkın içerisinde. Bunu hemen oradan hızlıca alıp kaçacağız. Bizim oradaki fightlarla işimiz yok.
İlk işimiz Altın Mirado. Altın Mirado'ya doğru gidiyoruz. Ondan öncesinde 8 tane otomattan enerji içeceği iç diyor arkadaşlar. Yolda geçerken ben size de gösterebilirim ama enerji içeceklerinin çoğunluğu evlerde de çıkıyor bazen ama enerji içeceklerinin çoğunluğu Picado gibi, El Pozo gibi içerisinde arena olan bölgeler var. Bu arenaların içinde hepsinde 2 tane 3 tane enerji içeceği otomatı var arkadaşlar. Oradan 8 tane otomattan enerji içeceği almanız lazım. Bu kolay bir görev, yapabilirsiniz direkt. Yolumuzun üstünde yine geçiş yaparsak uğrarız, oradan enerji içeceklerinin alışını da gösteririm. Şimdi Hacı'nın oralar çok karışık arkadaşlar. Hacı'nın oralar çok karışık. Mirado'ya çok fazla atlayan oluyor. Hızlı bir şekilde oradan uzaklaşmamız lazım. Hemen şu arka kısımdaki arkadaşlar küçük kulübenin içerisinde altın Mirado mevcut. Bakın oraya bot da indi. Çok güzel bir olay. Şu an bakın ayak sesleri, bizim hiç işimiz gücümüz yok. Direkt uzayın arkadaşlar. Direkt uzayın. Şurada botumuz da var. İnşallah yukarıdan bir baygın yemeyiz. İlk görev aslında arkadaşlar. Aa, bu bot değil mi? Bot. Bizden istediği ilk görev arkadaşlar Altın Mirado'yla bir kill almak. Altın Mirado'yla hemen bak yanı başımızda da botçumuz geldi arkadaşlar. Botu öldürdük. Şu an ilk görevimiz tamam. Bu saatten sonra burayla çok fazla oynamamıza gerek yok. Hemen devam edelim ikinci görevimize. Arkadaşlar şöyle bulduğunuz ilk noktada hızlı bir şekilde ama seri olmanız lazım. Loot da yapmanız lazım. Sağlık malzemesi toplayın arkadaşlar. Enerji içeceği alın ve bir tane Win 94 bulmaya çalışın arkadaşlar. Bir tane Win 94 görevimiz var. Win 94'te kafa atışı yaparak bir düşman öldürmemiz lazım. Belki çoğunuz bu zamana kadar bu görevi yapmıştır. Ben de yaptım. Yapmayan arkadaşlar bir tane Win 94 bulacak ve Win 94'te bir tane kill alacaklar kafa atışıyla ama. Evet kardeşler, Win 94'ümüzü de bulduk. Win 94'ümüz tamam. Silahımız tamam. Bir tane de şöyle acaba molotof var mıdır diye bakıyorum. Yok. Aha geldi. Bir tane de botçumuz geldi. Öncesinde şöyle bir tane ayağına sıkın, yara verin. Şansınıza bazen öyle de bilir ama. Sonra kafadan Win 94 ile öldürüldü arkadaşlar. İkinci görevimiz de tamam. Şimdi artık harabeler ile Vaha'ya gidiyoruz arkadaşlar. Nerede bu Miramar haritasında harabelerle Vaha? Hemen geçiş yapalım kardeşlerim o noktaya.
Alan dışında olmanız çok önemli değil arkadaşlar. Sağlık malzemenizi toplayın. Zaten biliyorsunuz son alana kadar kitle, sargı beziyle, enerji içeceğiyle dayanabiliyoruz. Bir sorun olmuyor. Çok fazla sıkıntı etmeyin bu konuyu. Evet arkadaşlar, Miramar haritasındaki vahaya doğru geldik. Çöllerle kaplı Miramar haritasındaki sulak yeşillik arazi. Hemen haritadan da göstereyim size arkadaşlar. Hemen haritanın şöyle üst kısmında, bakın şu an beni görebiliyorsunuz zaten. Şu üst kısmındaki sulak alan vaha kısmı oluyor arkadaşlar. Burada bizden istediği görev vahada bir tane enerji içeceği iç. Sulak bir araziye geldin diyor. Burada böyle bir enerji içeceğini iç, serinle diyor. Ne yapıyoruz biz? Garanti alıyoruz. Bir tane daha yapıştırın burada. İçin şöyle soğuk soğuk. Zaten şu an canımız da az. Alan dışı kalacağız. Canımızı da fullleyelim. Görevin bir tanesini daha tamamlamış olduk arkadaşlar. Altın Mirado'yu yaptık. Win 94 ile kafa atışı yaparak bir düşman öldürü yaptık. Vaha'da enerji içeceği içi yaptık. Şimdi devam edelim. 8 tane otomat görevimiz vardı. Onu yaparsanız zaten biliyorum. Şimdi harabelere gidelim arkadaşlar. Bakalım nerede bu harabelerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Miramar haritasındaki harabelere. Nerede arkadaşlar bu harabeler? Şöyle hemen haritamızı açalım. Haritamızın en sol köşesinde Ruins var arkadaşlar. Ruins'in hemen arka tarafında bakın. Şöyle Ruins yazısının U harfinin üst kısmında harabeler mevcut. Görevin bizden istediği bu harabeleri molotofla yakmamız arkadaşlar. Ama şu an bende molotof yok. Çok fazla da loot yapmadım ama içerisinde bir bakalım molotof bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, molotofumuzu da yaptık. Bu harabelerin içerisinde loot var. Bulamazsanız hemen arka tarafına şehir zaten arkadaşlar. Ben bulamadım, hemen arka taraftaki evlere gittim. Bir tane molotofumu da aldım. Bizden istediği molotof, harabelerde molotof kullanma. Yani molotofu yapacaksınız harabelerde. Şimdi bu görevimizi de tamamladık mı arkadaşlar? M4. Seni almadığım için çok üzgünsün biliyorum ama şu an amacımız kill almak değil. Şimdi bir görevi daha tamamladık. Çok basit görevler kaldı. Artık alana doğru ilerleyebiliriz. Çünkü alan kapanıyor artık. Ve canımız azalmaya başlayacak. Abi amacım fight değil. Arkadaşlar amacım fight değil lütfen. Fight olsa daha farklı şu an uğraşırdık sizinle. Arkadaşlar lütfen, arkadaşlar lütfen. Al, mutlu oldunuz mu ha?
Son bir görevimiz daha vardı ama maalesef şu artist Kadir arkadaşımız böyle düşmanlar bitti, bizle uğraşıyor. Son görevde arkadaşlar sadece 3 tane, hatta bekleyin onu da yapalım görelim. Yani devam ettik, bitirelim. Arkadaşlar geldik görevin son aşamasına. Görevin son aşaması için bakın neredeyim ben size göstereyim. Şu an pozonu şöyle O harfinden direkt ilerlediğiniz zaman şu an arkadaşlar şöyle El Pozo'nun hemen şöyle O harfinin ilerisine doğru geldiğinizde bakın burada evlerin yanında rampalar var. Buraya gelmenize gerek yok. Ben size söyleyeyim. Picado'yu geçerken şöyle San Martin'e doğru giderken var. Burada tepelerde var. Her yerde bu rampalardan var. %80 ihtimalle de zaten Miramar oynayan herkes bu rampalardan atlamıştır. Atlamadıysanız da yapmanızı istediği herhangi bir araçta, araç fark etmez, 3 defa rampadan atla. 2 kere atladık arkadaşlar. Böyle üçüncüyü de yapacağız şimdi. Ve görevin son aşaması da tamamlanmış olacak. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Ben şuradan atlayalım. Maksat atlamak olsun. Üçüncüyü de yaptık ve görevin tüm aşamalarını yaptık. Kardeşlerim şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi çember çizilen rampalar var biliyorsunuz. Acaba o çemberden tam dönemedim, görev olur mu olmaz mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Hatta o çemberden dönmeye çalışmayın bile. Zaten araçlar dönmüyor. Çok zor dönüyor biliyorsunuz. O çemberin hemen yan tarafında şöyle bir yan tarafa doğru zıplama alanı var. Oradan böyle aşağı doğru zıplayın. Yine sayıyor görevinizi. Hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Görevimizi tamamladık arkadaşlar. Görevler bu şekilde. Şimdi lobi yapalım. Bakın çöl gezgini görevi başarımını tamamladın diyor. Hemen 15 tane başarım puanımızı aldık arkadaşlar. 150 tane de G, 150 tane de G para ödülümüzü aldık. Kolay basit bir görev. Bir oyunda tamamladık. Aslında o son alan işini de, son atlama işini de yapabilirdik ama alan hep şanssızlığımıza ters yönlere doğru verdi ve o son alanda ben gene yapmaya çalışacaktım. Hiç rampa yoktu etrafımızda. Tek elde çok kısa bir sürede yapabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Hemen şöyle ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Tamamdır. Çöl gezgini başarımını tamamladın arkadaşlar. Bu kadar basit, kolay bir görev arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yapmayan kardeşlerim yapıp G para ödülünü ve başarım puanını hanelerine eklesinler. Teşekkür ediyorum kardeşlerim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.